Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane oyun oynayacağız arkadaşlar. Bu oyunun adını bilmiyorum. Ama üstünde beş yazıyordu. Böyle zombi öldürme oyunu. Ben bir tane silah almıştım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ileriye gidiyorum. Bakalım, abone ve like atmayı unutmayın. Ve bildirimi de açın arkadaşlar. Şu anda e, e, bir abone de değiliz hiç. Yani üzdünüz beni arkadaşlar. Hiç de izlemiyorsunuz. Like de atmıyorsunuz. Aha. Buldum arkadaşlar. Allah seni. Allah manyak herif. Lan bana mı vuruyorsun lan sen? Bana mı vuruyorsun lan sen? Terbiyesiz. Of. Öyle çırpıyorlar. Lan akılsızlar. Vururum sizin kirlinizi. Terbiyesiz. Of. Şimdi silahımı çıkarttım. Arkadaşlar silahımı çıkarttım. Alın size bir tane böyle. Gördünüz mü? Arkadaşlar bir of. Hop, bu da sizin kelleni diyorsun. Arkadaşlar ben bunu odunu alayım. Ne kadarmış be? Şimdi arkadaşlar ben burada geçebiliyor muyum? Of of of. Evet arkadaşlar, biraz daha odunu vereyim ya. Şimdi ben bunu patlarım. Of. Arka... Of. Kırılıyor be. Şimdi arkadaşlar şimdi ben bunu kırabileceğim mi? Yorumlara yazın. Tabii ki kırılmaz mı? Arkadaşlar kanalıma abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Aha. Ne be? Gitme geldi yaramı. Bu kim lan? Gel lan buraya. Uf. Şimdi senin aklını alacağım baby. Baby. Baby, baby, baby. Al, al evladım. Alın halva verin size. Gel gel. Of of of. Güzel miydi ya? Şimdi senin ağzını bir tane kıracağım. Şimdi bir tane silahımı aldım kafanıza yenileyeceğim diye. Alın bu sizin silahınız. Bana mı vuruyorsun lan? Şimdi arkadaşlar gidebiliriz. Lan in lan aşağı. İn aşağı. Şimdi senin aklını alacağım baby. Ez, ez, ez bu adama. Şimdi arkadaşlar şimdi gidebiliriz. Arkadaşlar videolarımı e, şeyden izliyorum arkadaşlar, videodan. Şimdi arkadaşlar of senin vururum lan senin terbiyesiz. Çık aşağıya. Uf, çok kötü vurdu be. Gel gel gel. Hop, birini vurdum buradan. Ee, bir tane buradan vurdum. <laughs> Çık aşağı. Gördün mü lan? Of, birini vurdum be. Yeter be. Şimdi arkadaşlar burası açılıyor. Oha. Nasıl değil? Vurdum kafana. Vurdum vurdum. Of be. Ezdim arkadaşlar. Şimdi buraya kırmaya başlayacağım. Şimdi beynim çöndü be. Evet arkadaşlar. Şimdi gidebiliriz. Aha. Lan kırıl besini. Lan bu kırılmıyor arkadaşlar. Senin artık. Şimdi arkadaşlar buraya vuruyorum. Vurdum ağzını. Ağzını kırdım terbiyesiz. Of, şimdi bunu silahla bir tane.
Of. Partladı bir. Of. Aha, kabul ettim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, bunu değiştirelim. Arkadaşlar videomu kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizin için bu kadar videolar çekiyorum. Lan sen terbiyesiz, sen kimsin be? Maymun gibi üstüme düştün. Gel gel gel. Ay sen bana mı geliyorsun? Ay sen. Çık lan yukarı. Çık lan yukarı, çıkın lan siz. Ay, İn aşağı şimdi. İn aşağı lan. İn aşağı lan. İn aşağı lan. Benim canım be. Beslerim be. Of, kolları çıktı arkadaşlar. Besler. Arka... Lan senin. Ooo. Vur kafasına. Arkadaşlar eşeği görmüyor. Vur kafadan. Of. Arkadaşlar beynine bakın. Şunun beynine bakın. Saçı beynine bakın. Arkadaşlar kafalarını sıkmışım galiba. Beyinleri çıkmış. Şimdi şuraya gireceğim. Beyni çıkmadı değil mi? Lan bunlar da ne? Lan manyak! Çabuk çabuk. Ölecekti be. Lan burası neydi? Zombilerin yeri. Evet arkadaşlar şimdi gidebiliriz. Böyle. Like abone atmayı arkadaşlar unutmayın. Şimdi sizin için like abone. Abone ol ve like atabilirsiniz yani. Dondurmuşum için. Kafasını çıkaralım. Beyni çıkıyor be.
Of. Şimdi gel be. Sen gel. Ve arkadaşlar bitti. Arkadaşlar bu kadar videomuz yeter bence. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like ve abone bekliyorum arkadaşlar. Yorum da yapın. Evet arkadaşlar, like, abone, yorum yapın arkadaşlar. Bir de size istediğimiz e, yorumlara hangi oyun istiyorsunuzsa onu yazın arkadaşlar. Bye bye. Bye bye arkadaşlar. Bye bye.